Herkese merhabalar. Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Evet sevgili takipçilerim. Bugün sizlere siyah zemin üzerine mavi çiçekleri, yeşil yaprakları olan harika bir yazmam var. Bu yazmaya uygun, çok beğeneceğinizi düşündüğüm harika bir model paylaşacağım. İnanın modelimiz çok güzel. Ben çok beğendim. Çok da severek çalıştım. Sizler de inşallah beğenip yaparsınız. Evet, videomuza başlamadan önce kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı da beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız arkadaşlar, en azından beni nereden takip ediyorsunuz onu yazarsanız inanın çok mutlu olurum. Ben de sizlerin beni nerelerden takip ettiğinizi, dünyanın veya Türkiye'nin herhangi bir yerinden beni takip ettiğinizi bilirim. Ve inanın çok mutlu oluyorum. Çok da motive oluyor benim için. Evet arkadaşlar, malzemelerimize geçeceğiz şimdi. Evet, evde şöyle bir çatalınız varsa bu modeli yapması çok kolay arkadaşlar. Yani herkesin evinde zaten çatal var. Şöyle bir mavi renk ipim var. Bir de alt zemin olarak yeşil ipim var arkadaşlar. Bu iki renkle harika bir model çıkacak ortaya. Evet, şöyle çatalımızı, iplerimizi bir kenara koyuyorum. Yazmamızı da bir kenara koymadan önce şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben zürafasını model koyacak kadar yaptım, hazırladım arkadaşlar. Sizler de bu şekilde hazırlarsanız modelimizin yapması daha kolay olur. Zürafa çekilen yazmalar daha böyle güzel, daha ağır duruyor. O yüzden hemen hemen ben bütün modellerime zürafayı mutlaka koyuyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir kenara kaldırıyorum. Çatalımızı aldık. Mavi ipimizden bayağıca uzun bir iğnemize ip takacağız arkadaşlar. Şöyle 1-1,5 metre kadar ipimizi takalım, gelelim. Evet, iğnemi taktım. İğnem biraz büyükçe bir iğne arkadaşlar. Öyle küçük bir iğne değil. Bize lazım olacak iğne türü bu. Tabii küçük iğneyle de yapabilirsiniz ama böyle iğneyle daha kolay yapılıyor modelimiz. Çatalımızı aldık elimize. Şöyle ipimizin en ucunu getirdik. Çatalımıza şöyle baş parmağımızla sıkıştırdık arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar yavaş yavaş göstereceğim. Burası önemli çünkü dolamaya başlıyoruz. Çatalımızın alt kısmından bir doladık. 2, 3, böyle sırayla 4, 5, sırayla doladıkça arkadaşlar şöyle aşağıya doğru itelim. 6, karışık değil arkadaşlar, sırayla 7, 8, 9, 10. Şöyle ittiriyoruz. Hepsi aynı dengede dursun diye. 10, şöyle 11, şöyle 12, 13, 14 ve 15. Evet, 15 defa bu şekilde çatalımıza doladık arkadaşlar. Şöyle birleştirelim. Düzgün bir şekilde, karışık değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sırayla doladık. Şimdi arkadaşlar şöyle ipimizi de ayarlayalım. İğnemizi şu çatalımızın ortasından arkaya aldık. Bu şekil. Ve tuttuk şöyle arkadaşlar. Tam ortalı bir şekilde aldık. Şu iğnemizin arkasından gelen çift ipimizi, şu arkadaki ip tabii ki de iğnemizin üzerinde duruyor arkadaşlar. Arkadaki bu çift gelen ipimizi şöyle iğnemizin arkasından iki kere dolandırıyoruz ve çekiyoruz. Şöyle çekelim arkadaşlar. Tam ortalı bir şekilde sıkıca, evet, şu görüntü oluşsun arkadaşlar. Çekebildiğimiz kadar çekelim arkadaşlar. Yani burası iyice sıkışsın buraya. Evet. Şu şekil arkadaşlar. Dediğim gibi çok sıkı olması lazım. Hemen bir daha geçiriyorum iğnemi. Tekrardan iki kere doluyorum ve aynı yere bir daha düğüm atacağız arkadaşlar. Çok sıkı olması, sağlam olması için bu işlemi buraya iki kere yapıyoruz. Evet. Asılabildiğim kadar asıldım arkadaşlar. Şimdi şöyle çatalımızdan yavaş yavaş çıkarttık ve şöyle elimizle düzeltiyoruz arkadaşlar. Sırayla gelecek şekilde düzeltelim güzelce. Şu fazla ipimizi de makasla keselim. Evet, şu görüntü oluştu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi motifimizi şöyle tutuyoruz arkasından.
Ve şu en baştaki arkadaşlar tele düğüm atıyoruz. Düğüm atarken arkadaşlar çok hızlı çekmeyin. Değilse karışır. Buradaki buraya gelir arkadaşlar. O yüzden çekerken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi geriye döndük tekrardan ve sırayla zürafa yapacağız. Her tele bu şekilde zürafa yapacağız. Çok çekmiyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle tuttuğunuz zaman zaten sıradaki hemen kendini belli ediyor. Çünkü sırayla sardığımız için karışma olmuyor. O yüzden kolaylıkla sizler de yapabilirsiniz. Evet, sıradakini hemen çekiyorum. Dediğim gibi çok çekmeyin. Bakın ben şimdi çok çektim. Buradaki oraya geldi. Hemen şöyle ayarlıyorum tekrardan boyutunu, dengesi bozulmasın diye. Şimdi sıradaki telimize giriyorum. Çok çekmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi çok çektiğiniz takdirde öbür tarafa sardığımız bu tarafa gelir. Şöyle bütün bu tellere sırasıyla şöyle zaten yaptığınız zaman sıradaki hemen belli oluyor. Sırasıyla hepsini zürafa yapıyoruz. Şöyle tutun. Bu şekilde burayı tamamlayıp geliyorum ben arkadaşlar. Evet, buradaki tellere sırasıyla zürafamızı yaptım arkadaşlar. Şimdi bu tarafına geçeceğiz. Bu tarafına da geçerken şöyle tuttuğumuz zaman şöyle sıradaki hemen tel belli oluyor zaten. Hemen aynı şekilde bunlara da zürafalarımızı yapacağız arkadaşlar. Şöyle tutun. Sırada hangisi geliyorsa onun içerisine giriyoruz.
Şöyle fazla ayır olmadan, çok çekmeden de arkadaşlar, çok çektiğiniz zaman dediğim gibi yan tarafındaki bu tarafa yaklaşır ve düzensiz, dengesiz bir model ortaya çıkar. O yüzden şöyle sakin sakin modelimizi yapalım. Şöyle arkadaşlar, görüntüsü de böyle oluyor. Hemen zaten şöyle gördüğünüz zaman sıradaki ayrılıyor. Hiç sıra atlamadan arkadaşlar. Hani o yüzden sarması çok önemli. İlk baştaki yaptığımız sarma işlemi çok önemli. Sırasıyla sararsanız şöyle üstünü yaparken sırasıyla da önünüze gelir modeliniz. Şöyle tuttuğunuz zaman sıradakini hemen bulabilirsiniz. Böylelikle de karışmaz. Bu şekilde burayı da bitireyim arkadaşlar. Videomuz çok uzun olacak çünkü. Bu tarafı yaptık. Şimdi bu tarafı da en baştaki tele kadar zürafalarımızı yapalım. Gelelim. Evet, ben başa kadar arkadaşlar bu şekilde geldim. Ve şöyle döndürüyoruz artık yaptığımız yeri. Şimdi en baştaki zürafamızın içerisine tekrar şöyle bir adet zürafa yapıyoruz. Dediğim gibi çok hızlı çekmeyin arkadaşlar. Modelimiz birbirine girmesin. Hemen yanındaki zürafamıza tekrardan bir adet zürafa yaptık. Yani iki tane zürafamız oldu. Baştaki yaptığımız zürafaya ipimizi geri atıyoruz. Bu şekilde hemen yandaki zürafamıza arada ipimiz kaldı. Bir adet zürafa yaptık. Hemen tepesine çıkıyoruz. Bu şekilde düğümümüzü attık tepede. Hemen şu yandaki zürafamıza iniş yapıyoruz. Bu şekilde. Evet. Hemen tekrardan yandaki zürafamıza tekrardan bir zürafa yapıyoruz. Hemen yandakine de yapıyoruz. Yani iki tane zürafamızı peş peşe burada yaptık. En son baştaki yaptığımız zürafaya ipimizi atıyorum. Hemen yandaki zürafamıza tekrardan bir zürafa yapıyorum. Ve arada ipimiz kaldı gördüğünüz gibi. Tepeye çıkıyorum, düğümümüzü atıyorum. Tepeden şimdi yandaki zürafanın içerisine iniş yapıyoruz. Şöyle iki tane doluyorum.
Evet. Şimdi tekrardan 2 adet zürafamı yapıyorum. Birinci, ikinci zürafamızı yaptım. En baştakine ipimizi atıyoruz. Aradaki attığımız ip mesafesi zaten kısa, gördüğünüz gibi çok çekmiyoruz da. Tekrar bir zürafa yapıyoruz. Tepeye düğümümüzü atıyoruz. Şimdi yandaki zürafamıza bu şekilde iniş yapıyoruz. Şöyle ayarlayın. Biraz bombe kalacak şekilde şu görüntü oluşsun arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz sırasıyla. Bütün yaptığımız zürafaların üzerine bu şekilde dolanacağız. Ta ki en sondaki zürafaya gelene kadar. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasında devam edeyim. Sizler de yapın. Geçişimizde zaten hiç bozmadan devam edeceğiz. En son burada görüşelim. Evet sevgili hanımlar, başa kadar bu şekilde yaptım. Toplamda şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane piramit oldu küçük küçük arkadaşlar. Motifimiz bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Şimdi ipimizi şuradan dibinden keseceğiz. Fazla ipimizi, dediğim gibi 1-1,5 metre ip aldığınız takdirde iğnenize bir motifimizi rahatlıkla tamamlıyor. Şöyle dibinden ipimizi de, kalan ipimizi ayıralım. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi motifimiz bu şekilde oluştu. Şimdi ben birkaç tane motif daha yapıp geliyorum. Evet, ben şöyle birkaç tane daha yaptım arkadaşlar. Çok hoş, çok güzel motiflerimiz oldu. Yani ben çok beğendim. Çok da zevkli çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu ilk zürafayı yaparken çok hızlı çekmemeye çalışın, birbirine girmemesi için. Orası motifimizin püf noktası. Şimdi motiflerimizi şöyle bir kenara koyuyorum ve yazmamıza kısacık tutturmasını da göstereceğim sizlere. Evet, zürafamızı yazmamıza yapmıştık arkadaşlar daha önceden ön hazırlık olarak da. Şimdi hemen ipimizi en baştaki zürafamıza tutturduk. Hemen yandaki zürafamıza tekrardan zürafa yapıyoruz. Bu şekilde 3 adet zürafanın üzerine sırasıyla Zürafalarımızı yapalım. İkinci zürafam. Bu da üçüncü zürafam. Şimdi 3 zürafadan sonra en baştaki zürafamıza ipimizi atalım. Ara boşluk mesafesini bu şekilde ayarlayalım. Hemen yandaki zürafayla devam edelim. 3, 2, 1 diyerekten küçük bir piramit oluşturacağız. Hemen şöyle ikinci zürafamı buraya yapıyorum. Tekrar baştaki yaptığımız zürafanın içerisine ipimizi atıyoruz. Mesafeyi şöyle göz kararı ayarlayın arkadaşlar. Çok gevşek de kalmasın, sıkı da olmasın. Son zürafamı yaptım. Hemen tepesine düğüm atacağız arkadaşlar. Evet. Düğümümüzü attık. Hemen yandaki zürafamıza iniş yapıyoruz. Ben böyle modelimize uysun diye bu şekilde bir alt düşündüm. Sizler daha farklı altta yapabilirsiniz. Ben şöyle bir adet daha yapayım. Daha sonra motifimizi birleştireceğiz. Evet, böyle piramitlerimi yaptım arkadaşlar. Şimdi motifimizi birleştireceğimiz yere geldik. Hemen sıradaki zürafamıza bu şekilde zürafamızı yaptık. Hemen bir yandaki zürafamıza daha geçiş yapıyoruz. 2 adet zürafamızı yaptık. Şimdi motifimizi alıyoruz. Motifimizin yönü arkadaşlar, şu indiğimiz teller bu tarafa bakacak. Yani normal yönünden yapacağız. Ters olmasın. Şimdi şu iki ayrık bacakları var arkadaşlar motifimizin. Tepede birleştirmiştik. Şimdi o ayrık bacaklardan bu taraf sol tarafındakinden arkadan öne doğru iğnemizi girdirdik ve ipimizi aldık arkadaşlar. Ve hemen yandaki zürafamıza geçiş yapıyoruz. Şöyle ayarlayın ve aynı zürafa boyutunda tekrardan bir zürafa yapacağız arkadaşlar. Şöyle ayarlayın.
Hemen yandaki zürafamıza bir adet zürafa daha yapıyorum. Hemen yandaki zürafamıza bir adet zürafa daha yapıyoruz. Bu şekilde iki adet zürafamızı yaptık. Şöyle motifimizi tekrardan alıyoruz ve şimdi diğer bacağındaki şöyle şu inen telden ön tarafa doğru iğnemizi girdiriyoruz. Bu şekilde şöyle tutup yandaki zürafaya iğnemizi girdiriyoruz ve tekrardan bir adet zürafa yapmış olduk. Yani motifimizi şu şekilde birleştirmiş olduk arkadaşlar. 2 burada zürafa, 2 ortada zürafa, birer zürafalarla birleştirdik. Şimdi 2 adet de bu yanına yapıyoruz zürafamızı. Bu şekilde ikinci zürafamızı yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi 3 adet ara boşluktaki piramitlerimizi yapmak için tekrardan zürafamızı yapıyoruz. Birinci zürafamızı yaptım. Hemen ikinci zürafamızı ve de üçüncü zürafamı yaptım. Tekrardan en baştaki yaptığımız zürafaya ipimizi atıyoruz arkadaşlar. Gene aynı piramitimizi, küçük piramitimizi yapacağız. Ben dediğim gibi piramit kullandım arkadaşlar ara boşluğuna. Şu motifimizin kenarlarına uygun olsun diye sizler daha değişik modellerle de ekleme yapabilirsiniz. Hemen piramitimizi bir önceki piramit gibi yapıyoruz arkadaşlar. Son zürafamızı yaptım ve tepeye çıkıyoruz. Düğümümüzü burada atıyoruz. Yandaki zürafamıza Hafif bombe kalacak şekilde inişimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, motifimizi bu şekilde eklemiş olduk. Hani piramitlerin ucuna da eklerdik fakat motifimiz zaten iri bir motif olduğu için çok sallansın istemedim. Şöyle araya yerleştirmek istedim. Sizler de bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ara boşluğu ben 6 piramit olarak düşündüm. Sizler 5, 6, 7, hani kendi yapacağınız mesafeyi ayarlayın. Bu şekilde devam edin arkadaşlar. Benim için 6 tane uygun oldu. Evet, ben biraz motiflerimi ekleyeyim. Daha sonra bitişinde görüşürüz arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, ben bu şekilde ilerlettim. Motiflerimizi yerleştirdim. Evet, çok da güzel oldu arkadaşlar. Yazmasına da inanın o kadar güzel uydu ki anlatamam. Sizler de kolaylıkla bu motifi yapıp ekleyebilirsiniz. Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Dediğim gibi tek püf noktası çekerken dikkatli çekeceksiniz. Çok hızlı çekmeyeceksiniz. Bu şekilde birbirine girmeyecek motiflerimiz. İnanın bir çatalınız varsa kolaylıkla da bu motifi yapabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Size böyle bir güzelliği anlatmak istedim. Dediğim gibi ben 6 tane piramit koydum arasına. Sizler ister 5 daha yakın, isterseniz daha uzak, yakınlaştırıp uzaklaştırmak sizin elinizde arkadaşlar. Veya daha değişik bir altla da birleştirebilirsiniz. Ben kenarlarına uygun olsun diye böyle yapmayı tercih ettim. Evet sevgili takipçilerim, beni buraya kadar izleyip dinleyen tüm takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Videomun başında da dediğim gibi beni hangi şehirden takip ettiğinizi yazarsanız ben de bilirim ve çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Hani küçücük de olsa yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İnanın beğenmeniz de çok önemli. Evet, ilk defa da bu videoyla geliyorsanız kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Yeni modellerimde, yeni güzel modellerimde tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.